Şimdi sizi Alaçatı'da bir yaz gecesine götürüyorum. Düşünün, ışıl ışıl sokaklar, her yerden kahkahalar yükseliyor. Ama biliyorsunuz, her parlak ışığın mutlaka bir gölgesi olur. İşte biz bu gece o ışıltının ardındaki o karanlık gölgeye bakacağız. Rahatsız edici bir gizemin perdesini aralayacağız. Bu sadece kaybolan genç bir adamın değil, aynı zamanda kasıtlı olarak susturulan, yok edilen delillerin de hikayesi. İşte bu sözler, Veli Eren Atay'ın annesinden. İnsanın içini delen bir cümle, değil mi? İnsan adını koyamadığı şeyin yasını tutamaz. Bu cümlenin taşıdığı yükü bir hayal edin. Belirsizliğin ne kadar ağır olduğunu, bir ailenin adalet arayışının ne demek olduğunu belki de hiçbir şey bu kadar iyi anlatamaz. Gelin şimdi bu acının ardındaki gerçekleri bulmak için dosyayı birlikte en ince ayrıntısına kadar inceleyelim. Tarih on altı Temmuz iki bin yirmi üç. Sadece on dokuz yaşında, hayatının daha en başındaydı Veli Eren Atay. Liseden yeni mezun olmuş ve o gün Çeşme'de sanki yer yarılıp içine girmiş gibi ortadan kayboldu. Adeta buharlaştı. Arkasında ne bir iz bıraktı, ne bir not, hiçbir şey. Sadece cevaplanamayan sorular ve insanın içini kemiren ağır bir sessizlik. Peki her şey nerede ve nasıl başladı? Hadi şimdi o geceye geri dönelim. O kritik saatlere, Veli Eren'in bilinen son adımlarını adeta bir olay yeri inceleme ekibi gibi bu zaman çizelgesi üzerinden takip edelim. Unutmayın, her bir detayın önemi var. Her şey normal başlıyor aslında. Saat akşam on, Veli Eren ve dört arkadaşı bir mekana giriyorlar. Ama gece ilerledikçe bir şeyler ters gitmeye başlıyor. Mekanda tartışmalar çıkıyor ve saat gece yarısı sıfır otuz üçü gösterdiğinde arkadaşları Veli Eren'i orada bırakıp gidiyor. Bakın bu çok önemli, onu geride bırakıyorlar. Sadece yarım saat sonra sıfır dörtte bir güvenlik kamerası onu son kez kaydediyor. Tek başına mekandan çıkarken. İşte bu noktadan sonrası tam bir karanlık. Bir şekilde kilometrelerce uzaktaki ıssız Delikli Koy'da buluyor ve sabah olduğunda onu görenler var. Kayıp telefonunu arıyormuş ama sonra, sonra bir kez daha yine yapayalnız bırakılıyor. Ve işte geldik son bilinen noktaya, Delikli Koy. Burası sadece bir yer adı değil, inanın bana, bu dosyanın tam anlamıyla kara deliği. Bütün ipuçlarının, bütün delillerin içine çekilip yok olduğu bir yer. Peki Delikli Koy'u neden bir kara delik olarak tanımlıyoruz? Neden burası bir sır saklamak için bu kadar mükemmel bir yer? Cevap aslında çok basit ve bir o kadar da ürkütücü. Gözetim sıfır. Düşünün, tek bir tane bile güvenlik kamerası yok. Işıklandırma zaten hak getire, genelde kampçıların, karavancıların takıldığı devasa ıssız bir alan. Yani o gece orada ne olduysa oldu ve bunu gören, kaydeden hiçbir teknoloji yoktu.
Ve tam bu kör noktada dosyayı daha da içinden çıkılmaz hale getiren bir tanık ortaya çıkıyor. O gece koyda kamp yapan biri diyor ki, evet Veli Eren'i gördüm ama nasıl gördüğünü anlatması çok daha önemli. Bilinci pek yerinde değilmiş, hatta ne olduğu anlaşılamayan bir maddenin etkisindeymiş gibi duruyormuş. Bu ifade Veli Eren'in o son anlarında ne kadar çaresiz, ne kadar savunmasız bir halde olduğunun en net resmi aslında.
Delikli Koyun kendi sessizliği var, evet, ama bu dosyada bir de kasıtlı olarak susturulan bir tanık var. Belki de en önemlisi. Veli Eren'in aylar sonra bulunan cep telefonu. Normalde böyle bir davada bu telefon altın değerindedir, değil mi? Davanın bütün seyrini değiştirebilecek tek somut delil. Evet, olmalıydı diyorum. Çünkü karşımıza çıkan şey beklediğimizden çok ama çok farklıydı.
Şimdi şöyle bir düşünelim. Bir adli bilişim uzmanı bu telefona baktığında ne bulmayı umar? Tabii ki fotoğraflar, konum bilgileri, WhatsApp yazışmaları, arama kayıtları, yani Veli Eren'in dijital dünyadaki bütün izlerini. Peki uzmanlar ne buldu dersiniz? Bomboş bir hafıza, her şey silinmiş. Üstüne üstlük telefona başkaları adına yeni hesaplar kurulmuş ve sanki üzerinden bir araba geçmiş gibi tuzla buz edilmiş bir ekran. Bunun adli dildeki adı çok açık ve net. Delil karartma. Yani birileri bir suçla ilgili olabilecek kanıtları bilerek, isteyerek yok etmiş, gizlemiş veya değiştirmiş. Bakın bu çok önemli. Bu telefonun kazara bozulması, verilerin yanlışlıkla silinmesi falan değil. Bu, adaletin yolunu tıkamak için yapılmış bilinçli, kasıtlı bir operasyon. Adli inceleme açısından bu telefon resmen ben şüpheliyim diye bağırıyor. Uzmanların dikkatini çeken dört tane devasa kırmızı bayrak var. bir. Veriler sistematik bir şekilde silinmiş. Öyle böyle değil. Tam dokuz aylık anı hepsi kasıtlı olarak buharlaştırılmış. iki. Hasarın kendisi çok çelişkili. Ekran paramparça, evet, ama arka kapak neredeyse sapasağlam. Bu normal bir düşme ya da ezilme hasarı değil. üç. Telefonu başkaları kullanmış. Veli Eren'le hiç alakası olmayan yeni Instagram, Facebook hesapları açılmış. Ve dördüncüsü, belki de en kritiği, zamanlama. Telefon olaydan aylar sonra Eylül'de bulunuyor. Bu da birilerine delilleri yok etmek için haftalarca, aylarca zaman tanındığı anlamına geliyor.
İşte bütün bu silinen veriler, şüpheli hasarlar, kayıp zaman, bunların hepsi bir araya geldiğinde soruşturmayı tam bir çıkmaza sokuyor. Dosya artık bir labirent gibi. Her köşe başında yeni bir cevapsız soruyla karşılaşıyoruz.
Ve işte o sorulardan ilki, belki de en can alıcısı, bir insan, arkadaşını, ki bu arkadaşı savunmasız durumda, bilinci yerinde değil, telefonu yok, neden ıssız bir yerde tek başına bırakır? Bu nasıl bir mantık? Hayatın normal akışına tamamen aykırı olan bu durum, dosyanın en büyük düğümü olabilir.
Gelelim ikinci kritik soruya. O telefonu kim buldu? Ve hadi buldun diyelim. Neden ama neden onu en yakın karakola götürmek yerine içindeki her şeyi silip kendi malın gibi kullanmaya başlarsın? Bu kişilerin neyi saklamaya çalıştığını düşünmek zorundayız. Çünkü onlar sadece bir elektronik cihazı değil, belki de bir insanın hayatına dair son ipuçlarını, bir ailenin umudunu da yok ettiler.
Soruşturma o kadar tıkandı ki konu artık uluslararası bir boyuta taşındı. Veli Eren'in adı şu an Interpol'un kayıp kişiler listesinde, zaman zaman yurt dışında bir hapishanede olabilir gibi iddialar ortaya atıldı. Ama şöyle bir durum var. Eğer böyle bir şey olsaydı, yani herhangi bir ülkede resmi bir kuruma girseydi, Interpol aracılığıyla bu anında ortaya çıkardı. Bugüne dek böyle bir bildirim gelmedi hiçbir yerden. O zaman en başa dönüyoruz. Veli Eren nerede?
Resmi kanallar tıkandığında geriye ne kalır? Ailenin umudu ve kamuoyunun gücü. Aile işte tam da bu yüzden bir çağrı yapıyor, belki de son bir umutla. Diyorlar ki, eğer o gün on altı Temmuz iki bin yirmi üçte Delikli Koy'da olanınız varsa ne olur telefonlarınızı, kameralarınızı bir kontrol edin. Belki farkında bile olmadan çektiğiniz bir fotoğrafın veya videonun arka planında küçücük bir detay vardır. İşte o detay bizim için her şey olabilir. Bu gerçekten de bitmeyen bir arayışın ve tükenmeyen bir umudun en acı ifadesi.
Biz de bu bölümü dosyanın üzerindeki o en ağır, en karanlık soruyla noktalayalım. Veli Eren Atay'a ne oldu? O paramparça edilmiş telefonun, o kör ve sağır sahilin yuttuğu gerçekler bir gün ortaya çıkacak mı? Yoksa Delikli Koy sırrını sonsuza kadar saklayacak mı?